Oldu o bence ya. İyi pişmiş seviyorum dedim ama o kadar yanacak birazdan o bence. Çek onu artık.
Ben ekmek arası yerim ama.
Affedersin herhalde. Herhalde yani. Hazır ekmekler getir.
Tamam.
Getir. Hop. Şunu.
Ben çok iyi sucuk yapıyorum ya.
Fark ettim. Fark ettim meziyetini. Fark ettim. Şarap koyacağım.
Tamam, tutuyorum. Ne güzel. Ay o da mis gibi koktu.
Yani kokusuna bence aldanma, dediğim gibi iddialı bir şey. Çarpabilir.
Benim gibi yani.
Kesinlikle öyle, senin gibi. Yani kokuna aldandık. Bir çarpıldık, bir çarpıldık. Sorma, kendimize gelemiyoruz.
Kendine mi gelmek istiyorsun?
Asla. Ya tonlamam öyle olmuş olabilir ama asla.
Ben de öyle. Burası gerçekten çok güzel. İyi ki satmamışsın burayı.
Evet, nasıl olduysa Fabri son anda çeki geri verince ben de vazgeçtim satmaktan. Zaten içim el vermiyordu. Ucuza gidecekti. Bundan sonra zaten satmam. İçinde sen varsın çünkü.
Hı. Ah! Elektrikler mi kesildi?
Yalnız çok iyi oldu şu an. Gerçekten istesem bu kadar iyi olmazdı.
Nasıl yani?
Sürprizim vardı ya sana hani. Şu an mükemmel timing. Gerçekten.
Aa, yıldızları izleyecektik. Doğru ya. Ay! Oo, ne? Ay ödüm patladı, gulyabani zannettim.
Öyle bir şey yok.
Ah, ne o?
Bu ne biliyor musun? Bununla sağa sola ateş edeceğiz.
Aa! Ne?
Taramalı. Yok öyle bir şey. Teleskop bu.
Ay ne kadar büyük bir teleskop bu.
Anca. Anca görürüz. Şimdi elektrikler gitti, ışık da kalmadı ya etrafta. Çok daha böyle etkili olacak yani.
Ay, şehirde kaçırıyoruz bunu.
Evet.
Yani böyle gökyüzüne baktığımda evrende bir toz bulutu olduğumu hayal ediyorum hep.
Öyle mi oluyor? Öyle mi hissediyorsun?
Evet.
Bakmak ister misin teleskoptan?
Hı hı. Bu ne?
Bakayım. Yani bunlar daha çok senin uzmanlık alanların ama bildiğim kadarıyla bu Venüs. Aşk ve güzellik tanrısı.
Gerçekten çok güzel.
Tanrısı da çok güzel.
Yani güzellik tanrısı olmayı hak ediyor bence.
Ha.
Gökyüzünde o kadar çok yıldız var ki sanki hepsi üzerimize yağacakmış gibi.
Ha. Ama şimdi saymaya kalksak.
Saymak yok, olmaz. Yani saymak, yıldızları saymak uğursuzluk getirirmiş. Aynen öyle.
Allah Allah.
Evet, evet.
Bak sen.
Hı hı.
Ha öyle mi?
Evet ama tek bir şartla, eğer çok saymak istiyorsan 7 gün peş peşe 7 tane yıldız sayarsan eğer sevdiğine kavuşurmuşsun.
Öyle mi? O zaman benim hiç saymama gerek yok. İhtiyacım yok yani.
Kavuştum diyorsun yani sevdiğime.
Aynen öyle diyor.
Hı. Öperim de diyorsun yani.